Açıkçası bunun hukuki olarak değerlendirilebileceği tek bir çerçeve var. Biz net bir şekilde işkenceden söz ediyoruz. Tecrit her durumda işkencedir. Bu yıllardır üzerine çize çize vurguladığımız bir konu. Bir tek biz vurgulamıyoruz. Uluslararası belgelerde de bu vurgulanıyor. Ancak Sayın Öcalan'a uygulandığı biçimiyle artık bu tekrar tekrar bizim dile getirmemizi dahi gereksizleştirecek bir boyuta ulaştı. Yılları bulmuş bir tecritten bahsediyoruz. Avukatlarıyla görüştürülmediği, ailesiyle görüştürülmediği bir tablodan bahsediyoruz. Artık olağan şartlarda infaz rejimine tabi tutulduğunu düşünmemiz gereken bir kişinin biz sağlık durumuyla ilgili dahi bilgi alamaz koşullar, bir koşulla, bir durumla karşı karşıyayız. Bu nedenle bunun hukuki nitelemesi işkencedir. Türkiye Devleti açık şekilde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin başta olmak üzere birçok uluslararası düzenlemede belirtildiği, altına imza attığı, yükümlü olduğu işkence yasağına aykırı davranmakta. Esasında birçok politik tutsağın bugün hapishanelerde nasıl keyfi şekilde alıkonulduğunu görüyoruz biz. Sayın Öcalan açısından bu iletişim yasağının sözde meşrulaştırılmasının aracı olarak dile getiriliyor. Ama birçok başka Kürt siyasetçi, Türkiye solunun aktif unsurları, avukatlar, zaman zaman sıradan başka suçlarla tutuklanmış kişilerde dahi biz bu keyfi disiplin cezalarının infazı yakan bir biçimde uygulandığını, insanların keyfi olarak hapiste tutulduğunu görüyoruz. Şimdi hukuki dille konuşacaksak bu da aslında yine ahis içerisinde çok net tanımlanmış kişi özgürlüğünün keyfi şekilde engellenmesi kapsamına giriyor. Açık bir ihlal. Ama sanıyorum İmralı'dan ve Sayın Öcalan'dan söz ettiğimizde bu kadar salt hukukla bunu tartışabilecek durumda değiliz. Böyle olmamamız gerekiyor. Adadan bir hapishane yapılmış ve avukatlarının bu kişi hakkında yürüyen, süregelen hukuki süreçlerden, disiplin süreçlerinden vesaire hiçbir şekilde haberi yok. Burada bir kere açıkça savunma hakkı da kısıtlanıyor. Avukatların önüne yapılan başvurularda bunlar ileri sürülüyor ancak aslı, astarı vesaire hiçbir şeye dair kapsamlı bir haber alınamıyor. Şimdi bizim bunu şöyle tariflememiz gerekiyor. Türkiye bir kişiye özel bir infaz rejimi uyguluyor. Bunu inşa ediyor, uyguluyor ve bunu uygulamakla kalmıyor. Daha sonra bunu alıp bütün Türkiye toplumuna yaymaya çalışıyor. Bunun politikasını izliyor. Çok açık bir siyasal düşmanlıktan ileri geliyor. Bu bir temsiliyetin kabul edilmemesinden ileri geliyor. Bunun ceza hukukuyla, uluslararası hukuk standartlarıyla hiçbir ilgisi yok. Bu nedenle buna verilecek hukuki yanıtlar her durumda eksik, gedik, yetersiz olacak. AİHM onlarca defa ihlal kararı verdi. Bunlar üzerine onlarca defa Son derece uzman hukukçular açıklamalarda bulundu. Bu keyfiyetin bu nedenle artık tek başına hukuki değil ama siyasi olarak da okunması ve buradan tartışılması gerektiği açık. Öncelikle CPT de bir yasal düzenleme kapsamında çalışıyor. Yani açıkçası ELDH olarak bizim eleştirilerimizin toplandığı nokta raporların yayınlanma usulüyle ilgili değil. Yani bunu eleştirecek olsak CPT'yi değil, yasal düzenlemeyi eleştirmemiz gerekir. Bu açıdan daha yapısal bir mesele var. Başta düzenleme ile ilgili bir sorun var. Ancak CPT'nin kendi yasal düzenlemesi kapsamında dahi yapabileceği çok temel bir mesele var. O da kaygıları gidermek. Bir kişi hakkında bu şekilde koşulsuz, sızmasız, kesintisiz bir tecrit uygulanıyorsa, bu kişi bir de Kürt halkı açısından bir siyasal temsiliyet ifade edip bu ölçüde bir maddi manevi değere sahipse, toplumsal anlamda çok ciddi kaygılar bu uygulamadan kaynaklı tetikleniyorsa, CPT'nin yapabileceği şey en azından görüşmenin kendi kapsamına ilişkin rapor bulgularından söz etmiyorum. Orada hukuk neyse onun uygulanması gerek. Hani biz ELDH olarak bu konuda kendi düzenlemelerinin dışına çıkmasını tartışmıyoruz ama en azından bu kaygıları giderecek şekilde şeffaf kamuoyu bilgilendirmesi yapması gerektiği çok açık. Yani biz CPT'den bekleriz ki böyle bir görüşme gerçekleştiyse, bu görüşmeye katılınmadıysa bunu duyursun. Yahut bir görüşme olduysa, sağlık durumuyla ilgili bir gözlem söz konusuysa bunu duyursun. Bununla beraber eğer ki o raporun kamuoyuyla paylaşılmasını geciktiren faktörler özellikle Türkiye Devleti'nin tutumlarıyla ilişkiliyse buna dair müdahalelerde bulunsun, aktif pozisyon alsın, bunu duyursun. Şimdi bunların her biri esasında verili yasal düzenleme kapsamında yapabilecekleri içerisinde aynı zamanda şuna izin vermek uluslararası kurumlar açısından çok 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 büyük bir probleme işaret ediyor. Türkiye Devleti verili yasal düzenlemenin açıklarını kullanıyor burada. Yani bu bilgilere erişememenin temel nedeni Türkiye Devleti'nden kaynaklanan geciktirmelerse, ki biz bunu AİHM süreçlerinde çok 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 daha önemsiz dosyalarda dahi gözlemledik. Eğer ki buysa bu durumda Türkiye Devleti'nin yasayı dolanmasının önüne geçilmesi gerekiyor. Bu nedenle CPT'nin daha aktif bir tutum içerisine girmesi gerektiği açık. CPT bildiğiniz üzere aynı zamanda ülke ziyaretleri içerisinde o ülke içerisinde çalışma yürüten, görüşme başlıklarına dair bilgi sahibi olan demokratik kitle örgütleriyle, sivil toplum örgütleriyle de belli iletişimler içerisinde. ELDH üyeleri arasında hem Özgürlük İçin Hukukçular Derneği hem Çağdaş Hukukçular Derneği'nin yer aldığı bu açıdan aktif olarak hapishane ve hapishanelerdeki sorunlar, tecrit, hapishanede işkence, infaz rejimindeki keyfilik, gibi bir dizi başlıkla günlük olarak çalışan hukukçuların üyesi olduğu bir kurum. Bu nedenle CPT'nin bizi de esasında çok hızlı bir biçimde bir danışman örgütü olarak kabulü gerekiyor. Şu ana kadar yaptığımız başvuruların hiçbirinde bir yanıt almadık. Biliyoruz yine yanıt verme yükümlülükleri yasal düzenlemelerine göre düzenlemeleri gereğince yok ama en azından muhatap alınma çerçevesinde bir yanıt, bir görüşme talebinin kabulü, bunları bekliyoruz. Önümüzdeki yıl içerisinde de bu konuda daha aktif girişimlerde de bulunacağız. 13 Haziran'da ELDH olarak MAFDAT'la birlikte yine Almanya merkezli bir insan hakları ve hukuk örgütü, aynı zamanda Avrupa Parlamentosu'ndaki Die Linke ve Sosyal Demokrat grubunun da desteğiyle Strasbourg'da Avrupa Parlamentosu'nda bir konferans düzenliyoruz. Bu konferansın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ne yazık ki hibrit bir konferans değil, yerinde izlenecek bir konferans ama konferans içerisinde, yani konferansın başlığı zaten tecrit, hapishaneler ve Kürt sorunu ve yine konferans kapsamında ara başlıklar, yani oturumlarımızdan bir tanesi tamamen tecrit ve hapishaneye odaklanacak. Bu konferansta uluslararası alanda çok tanınmış avukatlar ve akademisyenler yer alacak. Yine Asrın Hukuk Bürosu'ndan meslektaşlarımız orada olacak ama şöyle bir kapsam düşünülsün isteriz. Hani umut hakkını da tartışabileceğimiz, tecriti de tartışabileceğimiz ama bir yandan AİHM kararlarının uygulanmaması, diğer yandan örneğin PEN Norwich'in yürüttüğü Kürtçe Savunma Hakkı projesinin çalışmasının ilk bulgularının paylaşılacağı kapsamlı bir konferanstan söz ediyoruz. Şimdi bu çok küçük bir adım belki ama en azından Avrupa merkezli hukukçuların ve Avrupa parlamenterlerinin yan yana gelerek bu konuya, hele de Türkiye'de yaşadığımız bu kabus gibi seçim sürecinin akabinde masaya yatırmaları ve demokratik perspektifler üzerine söz söyleyecek olmaları, birlikte tartışacak olmalarını biz önemsiyoruz. Ajandamızdaki en önemli konferanslardan bir tanesiydi. Bütün bunlar tecritin ortadan kaldırılması için yeterli mi diye soracak olursak kesinlikle değil. Çünkü tecritin ortadan kaldırılması hiçbir şekilde sadece avukatların harcayacağı çabaya ya da yapacakları yasal başvurulara bağlı değil. Hiçbir şekilde tek başına muhalif veya zaten aynı politik düzlemden gelen siyasetçilerin harcayacağı da çabaya bağlı değil. Burada iki nokta çok çok önem taşıyor. Bir tanesi esasında toplumsal muhalefetin, İmralı'da uygulanan tecritin, hapishanelerde genel olarak uygulanan tecritin, bu keyfileşmiş infaz rejiminin kendisine yönelik bütünsel bir saldırı olduğunu kavrayabilmesiyle gerçekleşecek. Bunun artık hepimizin gündemi olması gerekiyor. Bu talebin kendisinin artık sokaklarda da dile getirilmesi gerekiyor. Zira yasalar için dahi bu söylenir, söylenmesi gerekir. Hiçbir yasa siyasetçilerin mecliste kurdukları komisyonlar üzerinden şekillenmez. Hukuk denen şey bir güç ilişkisidir ve toplumsal mücadelenin kendisinin desteklemediği, kendisi tarafından taleplendirilmemiş, talebi dile getirilmemiş yasa yapım süreçlerinde her daim iktidarın esasında daha belirleyici olduğu ve en azından kimi yerde sermaye odaklarının, kimi yerde o yaşanan çatışmanın öznesi iktidar lehine kimse o öznenin belirlediği bir hukuk sistemi oluştuğu bilinir. Bu açıdan öncelikli olan ihtiyaç toplumsal mücadele alanında bunun daha güçlü şekilde dile getirilmesi. Ama diğer yandan da daha genel, daha Türkiye ölçeğinin dışına çıkarak baktığımızda da görüyoruz ki uluslararası kurumların, yine burada sadece hukuk kurumlarını ve hak örgütlerini kastetmiyorum ama esasında uluslararası alanda yaptırım gücüne sahip kurumların bu konuda daha net, daha tok bir tutum almaları gerekiyor. Zira bu sadece kınamakla, sadece eleştirmekle, sadece burada yapılan yanlış demekle olacak bir süreç değil. Ortada çok net bir ihlal var, çok net bir suç var. Bunun adının uluslararası kurumlarca net şekilde konup artık yaptırımların devreye sokulacağı bir sürece geçilmesi gerekiyor. Bunun işaretleri yavaş yavaş görülüyor. İhlal prosedürü başladı Türkiye aleyhine. Henüz tek bir dosyadan doğru başladı ama arkadan dosyalar geliyor. Ve hepimiz göreceğiz bu seçimlerden sonra bakalım Avrupa Konseyi bu ihlal prosedürünü nereye kadar götürebilecek, sonuçları ne olacak? Ancak bu bütünlüklü her yönüyle bir arada yürütülmesi gereken mücadele. Yoksa bizler onlarca başvuru yaparız, onlarca teşhir yaparız ama iş teşhiri çoktan geçti. Biz artık mutlak bir tecritten, mutlak bir işkenceden bahsediyoruz. O nedenle hepimizin daha aktif bir şekilde pozisyon alması gerekiyor.